Oh. Bu neymiş ya bu hot droplar?
Güzel güzel. Alttan giriyorlar ha, arkadan, haberin olsun.
Ben oynadım, ben de buradan gireceğim. Valla herhalde onlara da silah yok ama ben...
Buldum silah.
O da bu. Tamam geldi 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 geldi.
Kaç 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 kaç. Tamam kaç abi sen. Koş koş koş.
Abi uzaklara yok.
Ya sen rahattan gelsene ya.
Birinde pistol, birinde şey. Patı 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 koşuyorlar arkamdan.
Ay beni unuttular.
Hiçbir şeyleri yok. SKS mermisi bıraktım. Bak bandaj saracağım ya. Hiç basmayacağım.
Tamam. Almamışlar ki.
Aşağıya çok da tutlamadılar. Valla adam, ben hiç koşmuyorum. Etrafta ses duyarsan adam gelmiştir. Bak bir ses aldım çünkü.
Beni duymuşlar.
Sadece mini var. O da Iron Sight'lı. Ya arkadaşlar nereye gittiniz ya? Chat. Chat ölmüş. Uyumuşsunuz. Uyanalım mı? Geliyorum ufaktan.
Geldiler.
Ses duyar.
Odanın içinde var.
Ha, geliyorum.
Avuk var. Aldım avuku, dur.
Koltuktayım.
Yakın. Yakın.
Orada. 30 canı falan var.
Tamam tamam dur. Bende de yok.
O zaman kit attım. Nasıl acelemiz yok ya.
Kaldırdı lan. Vay be.
Olmaz ya, kaldırsın. Tuvalette bir tanesi.
Kaldırmamış.
Tamam.
O ne lan? Dışarıdan koşan var.
Allah'ım üzerime silah serp ya Rabbi.
O ne lan?
Geçmiş olsun.
Koşuyor. Double hesap.
Smoke varsa atsana, şu loot'u alayım ya.
Yok. Tabanca vardı. Tabancayı alayım.
Ne var ne yok aldım loot'tan. SMG aldım.
Burada bir şey yok.
Loot var bayağı.
Geliyor. Helal. Buydu en son vuran. Çekil geçeyim ben.
Gel.
Bu ne abicim? Bu ne? Bu ne?
Alttan gelmiştir.
Bu ne lan?
Alttan gelmiştir. Başka türlü o kadar loot olamaz.
29 tane bandajı. Ne yapacaksın kral be?
Bana verecek. Hı.
Avgu bıraktım.
Aldım. MP5 bırakacağım oraya. Bayağı da bir şeyler bıraktım yani böyle. Bayağı bir komptu momptu cartı curttu.
Ha şey mi?
Alt var.
Üstte de olması lazım ya. Dışarıda bir adam var senin vurduğun 24 numara.
Ben ona dikkat etmedim ya.
Altta var. Ses yapıyor.
Alta oyun döner mi yoksa salış mı? Yakın mı abi? Bir şey çekti.
Aynen.
Kanka öldük şu an.
Öyle atmak için attı.
Ya kanka öldük şu an.
Diğer tarafa mı dolanıyorlar?
Yapıyorlar bir şeyler de yani.
Ben de. Körüm.
Kapat, ben de körüm. Kapattım kapısını. Açtı çıktı. Ne yapıyorsun abi? Bro ne yapıyorsunuz bro? Alo.
<laughs> Surprise. Çocuğu varsa alırım.
Valla bir bakman lazım ya. Öyle bir loot var ki yani kayboldum içinde.
Oh. <laughs> Oh, yarasın.
<laughs> Ay vallahi var ya, bıraktım bitti sandım. Döndüm, döndüm yine buldum bir şeyler alacak Allah'ım.
Gidiyor gelir tutuyor. Gidiyor geliyor tutuyor.
Şurada bir dragon vardı, onu alayım çıkalım. 6 kill var bende.
Olur olur olur. Maşallah. Abi bir altı alayım ya şuradan. Sen mi aldın orada hayattayı?
Yo.
Dördüncü kez loot'a geri döndüm.
Burada bir adam vardı. Bu da ölmüş.
Şimdi abi. Aa ben tamir kiti bıraktım bir yere lan. Nereye bıraktım acaba?
Oha, nereye bıraktın lan?
Vallahi bilmiyorum ya.
Ahmet'i bırakılır mı?
Smoke tabancası aldım bıraktım vallahi. Neyse. Boş ver ya. Bir yerden çıkar.
Boş verme, boş verme.
Abi her yeri bir daha atlamamız gerekecek ama. Hatırlamıyorum çünkü.
Vallahi burada yok. Neyse hadi gidelim o zaman. Koşuyorum tepeye doğru.
Okey.
Şuradan bir bakayım benzin bidonu var mı ya?
Bence uçmayalım ya. Yan tarafta mesela evlerde fight devam ediyor.
O zaman oraya koşalım hadi. Buraya girmişler zaten. Da seyfin ortası orası. Gidelim oraya.
Aynen orada sarar. Valla bu yoldan adam gelir. Yoldan adam gelir. Adam gelir. Fight'a gidilir. Her şey yapılır ya. Ne savaştılar be oğlum.
Açıkta. Şu arka duvardaydı.
Gördüm de sıkmadım. Baya yaklaştı.
Dış duvarda bir tanesi.
Fight devam ediyor. Nak aldı. İçeri girecek.
Fight vardı. Anlamamıştır. Koşuyorum.
Fight içerisi kazandı. Nak var mıydı?
Yok.
Alt üst.
Ya hiç görmedim. Her yerde olabilir. Adam altta ölmüş.
Solda burada. Sol.
Öldü.
Tamam.
Tamirat tadilat bulmuştum. Şey muzzle alırım ya. Muzzle çıktı mı hiç?
Yok.
Tamam buldum.
3 çanta yok mu ya?
5-3'ün var mı?
Evet, üçüm yok.
Tamam al. Attım. Tamam, ben oynuyorum ya. Onun canı iyi baya. Anahtar buldum. Geri dönelim.
Hadi. Arabaya döndüm.
Adam gelmiş olabilir ha, dikkat et. O Lodge'un bence şöyle gir abi. Çünkü tepesine çıkmışlardır bence.
Öyle mi gireyim? Tamam.
Oraya gelmişlerdir adam.
Alright bro.
Drop da alınabilir ha. Fena değil. Bence drop'tan oraya kayarız.
Ha, drop'a gidiyorum o zaman. Drop'a gidiyorum.
Dümdüz aynen yapıştır yapıştır.
Kırmızı hemen.
Yes yes. Sağda araba varsa Z atsana. Z Z Z Z Z Z.
Gideyim mi daha?
Gelirler. Kesin gelirler. Solda low'dan falan yükselebiliriz.
Gideyim mi daha?
Ya beni at istiyorsan. Ondan sonra sen oyna. Ben adam geleceğine inanıyorum.
Mazı bıraktım.
3'ü alacağım. Valla güzel fight dönüyor ya.
Tepenin arkasında da sanırım.
Bence girelim o fight'lara. Çünkü kaçırmak istemeyeceğimiz türden şeyler oluyor orada. Böyle fight dönüyor olabilir bak. Bir tanesini yakın duydum çünkü. Bir tanesi şurada. Kesin gördüm markım.
Yer boş.
Aynen sağda şeyden indir abi.
Ev vurdum.
Buradan yükselelim kenardan.
Yok yok, gel gel. Gel gel. Dur.
Evet oradan soldan.
Bende P90 var, gel.
Anladı bu arada. Ama nak oldu uzaktan.
Çal çal çal. Çal. 35 numara.
Önümüzden. Bak yok o değilmiş, bu naklamış.
28 numara başka takım.
Aynen. Uydum. Abi ne adamsın ya.
Kayanın arkasında adam var.
Tamam.
O ne lan? Nereden sıkıyor? Ya bizi uzaktan sıkan.
Evden de kaldı ya o. 24'e geçeceğim ben.
Tamam.
Bu naklamış. Buradan görebildiği bir açıdan nak kaldı. Bana geldi mermi de. Tavama çarptı.
Hı hı. Evin arkasında. Şunun arkasında.
Ben bir yukarı çıkacağım abi. Arkada bir araba sesi geldi. Gel sen de.
Tamam.
Olacağım sana. Adam koşuyor da bize değil. Uzakta. Ben yukarıdan bir düşeceğim aşağı. Abi yanlış görmüyorsam adam sızıyor da emin olamadım tam. Yok yok.
Nereden?
Yok yok sızmıyor tamam. Burada fight var markımda. Nak alsam ne olur? Ben
Oyna reston veriyor arkadaş. Bu nedir ya?
hiç görmedim adamı var. Bir daha bir kere görmedim ben onu.
Ben ikinci SLR'lıyı görmüyorum ben de. Nereden sıkıyor abi?
Sağdan.
Ha.
Hayır. Değil.
Nak mı?
Değil değil. Neyse attım sandım da neyse değilmiş. Hayret donuna şimdi ya. Allah yani.
Gidelim mi anahtara?
Ha.
Uçarak gidelim hadi.
Olur. Olur olur.
Hadi uç geliyorum.
Ama bir şey mi? Abi gitmeyelim ya. Bence gitmeyelim ya. Kesinlikle gitmeyelim.
Döndüm.
Çok güzel yerdeyiz.
Döndüm aynen.
O öbür tarafa çekseydi gidelim de. Burası çok iyi. Ben info veririm.
Bunlar
Kimseyi oynatmam oraya yani.
beni görmezlerse şuraya yatacağım.
Geliyorum ama tamiri var.
Vallahi çok iyi olur.
Onlara sızıyorlar. Sen sıkmayacağım onlara, sızanlara.
Nereden sızıyorlar?
Vuracaklar diye. Biri nak. Wipe. <laughs>
<laughs>
Ah o.
Oğlum 3'ü attım lan. Hiç vuramamışlar çocuğa.
Yok ona zaten görmediler bile.
Ben sana geri koşuyorum ya. Sana geri koşuyorum ben.
Gel gel gel.
Şu 3 kaskı tamir etmem lazım.
Tamiratı tam o bizim atladığımız şey. Rampanın oraya koydum. Bungee jumping'in oraya. Anak ondan çocuk. Anak var. Çekti.
Nerede? O.
Çekti ya. <laughs> Çok eğlenceli ya.
Çocuğun gelmesi lazım. <clears throat> Arabası da yok. Görebiliyor musun 2 numaranın orayı?
Ben full oraya bakıyorum ya, arkaya bakıyorum. Göremiyorum şu an. Herhangi bir hamle yapmadı daha.
Allah benim arkamdan koştu mu ya?
Vallahi bakıyordum abi değil mi? Yok yani. Başka bir araba airdrop'a. Yolda airdrop alıyor. Yolda airdrop alıyor. Yolda airdrop. Bak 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 bak.
Gördüm. Koşmuş. Lan sana mı geliyor?
İyiyim iyiyim iyiyim.
Şu edge'de oynuyor bak. Şu tam low'da oynuyor bir numarada. Seni kesiyor hatta. Bir numara şurada bir line'da. Orada bir yerde.
Geldim. Info kaçırdım.
Line'da bir de adam var.
Tamam, o drop'u alan adam.
Aynen full seni kesiyordu. Oynatma gibi niyetleri yok.
Uçacağız mı, ne yapacağız?
Valla uçabilir. Yani çok oyuncu var.
Evet, 15 kişi fazla.
Ha, evde büyük fight var. Evin çatısı insek ne olur? Evde büyük fight var ya. Third olunabilir buraları.
Daha yeni geliyorum ha.
Evin penceresinden <laughs> gireyim mi?
Gelirim.
Gel. Giriyorum.
Çok uzağım.
Tamam, sıkıntı yok.
Giriyor musun? Arkanda arkanda.
Ne? Aa. Lan önden geldi sesi ya.
Bak şimdi bak. <laughs> Görmedi beni. İzlemen lazım, çok komikti.
Ya önden aldım sesini de bir an.
Tam pencereden atlıyordu.
İyisin iyisin iyisin. Tamir var mı ya?
Oyna, go go go, davay.
Oğlum adamların evinden aldık ya resmen.
Bak gibi nazar demişler, 2-1 atmış oyna.
Evini evinden aldık. Koşuyor. Ön farm. Önde var. Parmak.
Ah sokamadım.
Nerede abi?
İçinde güzel gitti. BZ varsa soksan içeri.
BZ mi? Var.
Allah. Sokabilirsen ölürler.
Aa, o nereye çarptı ya?
Ay, oraya çarptı benim de.
O da girmedi.
Kolay değil abi. Bombalar bize mi geldi sanki? Çitleri kırmak lazım ha. Gerçi bizim de çıkmamız lazım. Ha. Oo, bizi tutanlar var. Aa, ne kaldı abi, oynamamız lazım bence. Tam zamanı. Soldan ne kaldı? Bizim önümüzden aldı. Birden. Gelsene gidelim. Hacı abi tam zamanı ya.
Helal.
Gel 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 gel. Tamir buldum. Of, geriye sadece eğlenmek kaldı ya.
Ay gaza gitti ya. İçeridekiler çıkmadı.
Onlara çok güzel bir sürprizim var. Hani bir flikim var. Öyle diyeyim sana, sen inan.
Nerede bu bir tane adam şimdi?
O en son airdrop'tu. Şurada bir yerde benim. Hemen. Yerde yatıyordur abi, dikkat et.
Aynen bakıyorum.
Şurada burada buldum. Gördüm.
Bu nasıl cilt lan? Benim ciliye baksana.
Ha bu Deston'un cilisi bu.
Bu nasıl cili? Şapka, çanta. Başka bir şey yok.
Deston'un cilisi bu. Bınam. Öyle bakıyor ki silah.
<laughs> Bınam.
<laughs> Güzel maçtı, eline sağlık.
Afiyet.
Güzeldi güzeldi.
Oo, kilimi çalmamışsın. Hayret.
Verdim şükürü.
Verdim şükürü.
Valla eşit. Yani eşit tabii ki de ufak performanstan dolayı ben kazanmışım. <laughs> Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bu maç için bir destek alırız. 10KDS destek kodumuz. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.